on yedi Mart Cuma, bir gün. Zafer Arapkirli. Peker daha ne diyebilir? Türkiye iki bin yirmi üç seçimlerine doğru dolu dizgin yol aldığı son üç yıllık süreçte çok önemli bir ifşaat dizisiyle karşı karşıya kaldı. Belki de bugüne kadar hiçbir siyasi odağın veya medya kuruluşunun yapmadığı ve beceremediği boyutta bir ifşaat patlamasıydı bu. Siyasetin, finans dünyasının ve yeraltı faaliyetinin adeta kısa dönem tarihini içeren bu ifşaat yayınları hiç beklenmedik bir yerden tam da bu faaliyetin içinde uzun süre yer almış bir isim, ülkenin önde gelen mafya liderlerinden biri tarafından yapıldı. on beş Nisan iki bin yirmi, yirmi Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında Sedat Peker tarafından yayınlanan toplam on uzun video mesajı ve bunlarla simultane biçimde Twitter hesabında yazılı olarak beyan edilen bilgiler, Türkiye kamuoyunda kimler kimlerle birlikte neler yapmış sorusunun yanıtları olmanın ötesinde bugünkü iktidarın tam göbeğinde ya da çeperinde hem yurt içi hem de yurt dışı bağlantılı muazzam boyutta bir pislikler yumağına ışık tutmaktaydı. İşin ilginci, mafya lideri Peker açık açık bu iktidarın kendisini de uzun süre kullandığını, iktidar partisinin amaçlarına bu süre içinde hizmet ettiğini ama artık işlerine yaramadığına karar verdiklerinde kurtulmak amacıyla ters düştüklerini ve o yüzden yurt dışına kaçmak zorunda kaldığını anlatırken bu ifşaat dizisinin bir tür şahsi intikam olduğunu da gizlemiyordu. Peker videoları olarak tarihe geçecek olan, çoğunu öz sürgünde bulunduğu ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden yayınladığı bu vurucu dehşet dizi filmi belgeli ve teyitli öyle gerçek öyküler, unsurlar içeriyordu ki hedefi olan odaklar tek bir satırını bile yalanlayamadılar. Tam tersine yalanlamaya çalışanın adeta ipini çeken ilave teyit videoları da peşinden geldi. Sonunda A K P iktidarı iki bin yirmi üç seçimi öncesinde bu işin iyice kötüye gittiğini görerek Birleşik Arap Emirlikleri yönetimiyle sürgün mafya liderinin tecrit enterne edilmesi için anlaştı ve Peker susturuldu. Susarken de son bir tehdit savurdu. Mealen, başıma bir şey gelirse açıklanması amacıyla video dizinin elimde kalan kısmını farklı ülkelerde güvendiğim insanlara yolladım. Onlar yayına verecekler. Şimdi merak edilen şu, son günlerde başlatılan dijital tecrit sonlandırılsın ve Peker konuşmaya devam etsin kampanyası işe yarayacak mı? Bence böyle bir şeyin olması söz konusu değil. İki devlet arasındaki ilişkiler bilindiğinde bu ihtimal sıfır.
Ama benim asıl merak ettiğim konu şu. Peker konuşma özgürlüğünü elde edemezse tehdidini yürürlüğe koyar ve o yurt dışındaki dostları onun yerine yayına başlar mı? Ya da başlamazsa o tehdit kuru gürültü olarak mı kalır? Peker'in açıklamayıp da bugüne bıraktığı yayınlanmamış bölümlerde neye ve kime ilişkin bilgiler vardı? Herkesin tahmini ilişkiler ve aktiviteler ağının en tepesine mecazen ateş edecek son mermiler o videolarda, dosyalarda gizli olduğu yönünde. Bu noktada şu soruları gündeme getirmek istiyorum. Peki Peker zaten bugünkü iktidarın ne olduğunu ve ne yapıp ne yapmadığını zaten yeterince ortaya koymuş olmadı mı? Kendisinin de içinde olduğu dönemde geçen seçimleri kazanabilmek için mafyadan ve her türlü kirli odaktan korku iklimi yaratabilmek amaçlı tehdit kampanyaları yürütmemiş mi? Yurt dışına, uluslararası alanda bu ülkenin başını belaya sokacak şekilde silah yardımı yapmış mı, yapmamış mı? Türkiye'de iktidarın en tepelerinde dolaşan insanların ve yakınlarının adı geçen rüşvetten uyuşturucuya, cinayetten görevi kötüye kullanmaya, uluslararası finans yolsuzluklarından sermaye piyasası manipülasyonlarına, orada burada çökmelere ve derin güç çatışmalarına kadar kamuoyuna bugünkü iktidarı tanıtıcı yeterince büyük bir fotoğraf sunmadı mı? Bugün tecritten çıksa daha ne anlatacak yani? Mesela bu iktidar yirmi bir yıl boyunca bu ülkenin başına gelmesi olası ve geliyorum diye bas bas bağıran felaketlere karşı önlem almamakla kalmadı. Tam tersine felaketin daha büyük ölçüde yaşanabilmesi için adeta elinden geleni yaptı. O yüzden de on binlerce insanımız bugün depremde, yarın selde, sonraki gün yaygın orman yangınlarında ya da göçüklerde, maden facialarında, toplu ulaşım facialarında hayatlarını kaybetti. Kaybetmeye de devam edecek. Afete hazırlık anlamında yaptıklarıyla AFAD gibi etkisiz bir ucube örgütlenme yarattı. yüz elli altı yıllık Kızılay'ı beceriksizlik abidesi haline getirdi. Başına Doktor Kerem gibi birini getirdi. Adamlar bir afet olsa çadırı dağıtamaz durumda. Hatta utanmadan halka satabilir bile mi diyecek. Anlatacağı yeni hikayelerle beş yeni hırsızın, on yeni uyuşturucu kaçakçısının, yirmi yeni çökücüye, otuz yeni pislik gazetecinin, elli yeni siyasi bağlantılı kirli iş insanının ilişkilerini anlatsa daha mı fazla uyanacağız ki? Yetmedi mi anlattıkları? Yeterince yukarılara kadar uzanmadı mı ki? Yok artık, onlar da karışmış olamaz. Pes yani. O zaman bir daha bunlara oy vermeyelim diyecek bu halk. Neyi bekliyoruz Peker'den? Hiç duyulmamış çok renkli magazinel unsurlardan başka.